Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki tarifimiz incirli muhallebi. Öncelikle aldığımız incirleri, çöpleri varsa çöplerini kesip bir kabımıza katıyoruz. Kabımıza kattıktan sonra üzerine ılık su veyahut da normal su döküp on dakika on beş dakika bekletiyoruz. Hem yumuşaması için hem de varsa üzerindeki siyahlığı alması için. Daha sonra e, işlemimize, malzemelerimize geçelim. Bunu bir kenara katalım. Şimdi öncelikle tercih, tenceremize, tenceremize e, sütümüzü katalım. dört bardak süt katacağız. dört bardak, e, dördüncü bardağın yüzde yirmi beşi eksik. Yani tam dört bardak değil. Gramla söylersem yedi yüz elli gram kadar süt katıyorum. Her bir bardak iki yüz gram süte denk geliyor. Şimdi arkadaşlar sıvı şantimiz var. Bir bardak sıvı şanti döküyoruz öncelikle. Bir buçuk bardak toplam dökeceğiz. Bir bardak ve bir, yarım bardak kadar e, sıvı şanti döküyoruz. Toplam bir buçuk bardak. Toplamda sütle sıvı şantimiz bir litreye denk geliyor. Ve yarım bardak toz şeker katıyoruz arkadaşlar. Toz şekerimiz bardağa biraz yapışmış. Onu iyice alalım. Şimdi iyice karıştıralım arkadaşlar. İyice karıştırdıktan sonra tüpe alıyoruz. Ocağın üzerinde hafif ılıdıktan sonra bir bardağını ben e, alıyorum. Bir e, tabağımıza boşaltıyoruz ve içine dört yemek kaşığı kadar nişasta katıyorum. Mısır veya buğday nişastası fark etmez. Sübye yapacağız arkadaşlar. Sütle sıvı şanti ve toz şeker ocağımızda kaynadıktan sonra sübyemizi ekleyeceğiz. Yani sübye ile bağlamaya çalışacağız.
Bu şekilde bağlarsanız hem nişastanız e, çözelmesi hem de top, tomurcuk şeklinde kalmasını engellersiniz. Hem de hızlı bir şekilde ve güzelce bağlarsınız arkadaşlar. Sütümüz ocağın üzerinde kaynamaya başladı arkadaşlar. Sübiyemizi ekliyoruz. Nişasta ve sütün karışımını ve bu şekilde bağlayacağız muhallebimizi, incirli muhallebimizi. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen katılaşmaya başladı arkadaşlar. Bu saatten sonra iyi karıştırmanız lazım dibi tutmaması için. Altı da oldukça kısık olması gerekir ocağın altının. Şimdi arkadaşlar incirlerimize geçiyoruz. Beklettiğimiz incirleri önce suyundan güzelce bir süzelim. Daha sonra tek tek incirleri alıp e, küçük küçük tanecikler halinde doğramamız lazım. Daha iyi yedirebilmemiz için. Bu arada ocağımızı kısık ateşe aldık. Bu şekilde incirleri doğramanız gerekiyor. Bazıları e, incirleri büyük büyük doğrayıp sonra blenderdan geçiriyor muhallebide. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben hiç öyle denemedim arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum ben. Dükkanda da çalıştığım yerde de bu şekilde yapıyorum.
Şimdi doğradığımız kuru incirlerimizi muhallebimizin içine atıyoruz arkadaşlar. Ekliyoruz muhallebimize ve iyice karıştırmamız lazım. Özünün muhallebiyle birleştiğini anlamı, anlayana kadar güzelce karıştırmanız lazım. İncirin lezzeti muhallebiye geçmesi gerekiyor. Bir başka şekilde böyle diyebilirim. Karıştırdıkça hissedersiniz zaten muhallebiyle incirin birbirine nasıl güzellik oluşturduğunu. Karışımı görebiliyorsunuz. Yavaş yavaş rengini de vermeye başladı. Arkadaşlar ben bu şekilde bardaklara dolduracağım muhallebimi. Bunlar da çok güzel duruyor. altı tane çıkacağını sandım bir litreden ama yaklaşık üç bardak çıktı. üçüncü bardak tam bile dolmadı yani. Yani dört bardak çıktı. dördüncü bardak tam dolmadı bile. Siz de misafirlerinize göre ayarlarsınız. bir litreden yaklaşık dört bardak çıkıyor. Ben tam dolduruyorum. Siz yarım doldurup beş bardak, altı bardak da çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi üzerine kuru incir katacağım ve yanına biraz kavrulmuş ceviz katıyorum. Bu hafta sizlerle incir muhallebisini paylaştım. Haftaya görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.